Memnuniyet odaklı hizmet anlayışı ile çalışmalarını sürdüren firmada gerçekleştirdiğimiz röportajla programımız devam ediyor.
İsmim Emre Şentürk. 1990 İstanbul doğumluyum. Namık Kemal Üniversitesi'nde muhasebe eğitimi aldım. Daha sonra Anadolu Üniversitesi'nde İşletme Fakültesini bitirdik. 28 yaşında ticarete atıldık. Banyo mutfak gereçleri imalatı yapıyoruz şu anda. 2018 yılında kurduk firmamızı. Ailemizle beraber kurduk. Eşim ve babamla beraber çalışıyorduk. Valla ileriye dönük de üretim kapasitemizi arttırıp inşallah ileride yani bütün dünyaya, şu anda Avrupa pazarında hiç yokuz mesela, orayı hedefliyoruz. Balkanlarda ve Orta Doğu'da güçlü olduğumu düşünüyorum. İnşallah Avrupa pazarında da girmek isteriz. Oralara da ürün göndermek isteriz. Banyo aksesuarlarında banyoda neye ihtiyacınız olur? Banyo köşeliği, şampuanlıklar, duşakabin askıları, bunları delmeden yapışkanlı olarak biz sunabiliyoruz. Bu Orta Doğu ve Balkan ülkelerinde çok tercih edilir hale geldi. Çünkü artık fayansları delmek istemiyor insanlar. Yapışkanlı üründe biz bir adım öndeyiz. Yani ilk bulanlardan biriyiz diyebilirim. Şu anda biraz daha yayıldı. İşe özel robotik makinalarımızla beraber hem adetli üretim yapabiliyoruz. Günlük çıkış adetimizi arttırdık. Böylece pazardaki payımızı arttırmış olduk. Öncelikle bize bu fırsatı verdiğiniz için çok teşekkür ederiz. Dediğim gibi fuar kaliteli müşterilerle buluşma fırsatı verdiği için fuar organizasyonuna çok teşekkür ederim ve ürünü ham maddeden alıp paketlenmiş halde son kullanıcıya kadar ulaştıran kendi personelime çok teşekkür ediyorum.